Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs>
Yer uçağımıza benzin koyuyoruz.
Hadi bakalım.
Gezmeye gidecek.
Evet, bugün gezmeye gideceğiz. Hadi bakalım.
Biraz gezelim dedik. Belki Ayşe'ye motosiklet öğretirim. Hiç sürmedi.
Belki traktör kullanmayı öğretir, bilmiyorum.
Bilmem. Traktörü sürebilir misin?
Vallahi bilmiyorum, çok korkuyorum.
Benim pek umudum yok ama.
Senin inadına sürerim bak, beni sinir etme.
Az sonra göreceğiz arkadaşlar.
Az sonra göreceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Birazdan yer uçağımı da çek. Yer uçağımı da çek.
Yer uçağını göremiyorum, dur.
Bu benim yer uçağım arkadaşlar. Bakın şimdi pısacağım.
Pıs bakayım. Hadi bakalım.
Bakın şimdi yer uçağımı pısacağım size. Aha pıstım. Evet arkadaşlar.
Oha.
Pısık yer uçağı oldu. Uçuşa hazırız.
Hadi bakalım.
Rezil etme beni. İyi. Neyi bekliyor bu kız anlamadım.
Çok korkuyorum. Dur bekle bekle. Ayağımı koyacağım yeri yok.
Kendi.
Ne indireyim? Allah'ım cahilliğin gözü kör olsun ya, bu kadar belli etmek de.
Ayak basacak yeri de indirmiyor.
Hadi bakalım.
Köyün çıkışında çek.
Anlamadım.
Dur dur da köyün çıkışında. Millet bize deli diyecek. Motorumu yeni yıkamıştım. Kirlendi. Buradan çıkabilir miyim?
Hayır zannetmiyorum.
Düşeceğim.
Düşme.
Kardeşim.
Bura bizim göletimiz. Biraz taş sektirelim.
Taş.
Güzel taş bulmam lazım.
Gerçekten burası çok güzel. Oo, bayağı sekti.
Yani abin yapıyor bu işi.
Bir daha atayım.
40 yılın başı bir gezmeye gelek dedik. Şu yaptığına bak ya. Allah'ım, Allah'ım.
Rezillik.
Bu benim kardeşim olamaz. Arkadaşlar bu benim kardeşim olamaz.
Ama şu an çok moralimi bozuyorsun.
Niye moralim bozulmasın? Hadi bir daha. Bak bu son şansın. Allah'ım. Öyle taşlar olmaz. Bak dur. Ben sana göstereceğim şimdi.
Hadi bakayım.
Bak. Bu işin püf noktası. Taş bulamaz.
Bu işin püf noktası taş bulamamak arkadaşlar.
Evet. Mal düzgün bir taş. Hah, bak mesela şu şekil bir taş buluyorsun. İnce.
Adı taş onun ya.
Taş.
<laughs> Oha.
Kaydı gitti.
Oo, kaçsaydı.
Kaydı gitti.
Arkadaşlar dün yağmur yağdığı için motorumuz yukarıya çıkamadı. O yüzden kenara koyduk ve biz ara ilerlemeye devam ediyoruz.
Gezicik.
Gezeceğiz.
Çamur, balçık.
Bak ayakkabımın ucu bile çamur olmuş. Göremiyorum.
<laughs>
<laughs> Beni unuttu gidiyor. Hadi bakalım. Gelmesem hiç farkında değilsin. Ciddi mi?
Aldım aldım gel. Ayağım çamur oldu, çıkmasa.
Hı.
Neyse ahırı gelir. Sana motor sürdürür.
Ha, çok heyecanlıyım. Benim... <laughs> Ya pislik misin ya?
Biraz pisliyimdir. Bir gezelim dedik, iyi olur bence, değil mi?
Evet arkadaşlar, şu anda part 2.
Motorumuz arkada kaldı.
Two. Two. Ha, tamam anladım.
Şimdi 65'liğimizi çıkartacağım.
Evet.
Şu gördüğünüz şuradaki şu.
Ben oluyorum. <laughs>
Ona traktör sürmeyi öğreteceğim. Sürebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Merak ediyorsanız kesinlikle burada kalmalısınız.
Hadi bakalım gidelim. Ben de bineyim mi?
Sen binme.
Ben de dalga geçip duruyor ya. Ha gayret.
Soğuk motor anca. Ayşe getir. Oha, sıfıra sıfır.
Oha, sıfıra sıfır geçiyor.
Atla gidelim. Öte yandan.
Çok heyecanlı.
Heyecan yap. Yolu bakın, babam bizi vuracak.
Oha. Resmen zikzak çizdi yollarda ya. <laughs> O nasıl bir geliş arkadaş?
Arkadaşlar gidemiyor. Ayşe gidemiyor. Gitsek nasıl geri geliriz?
Gel.
Ne yapacağım?
Ayşe başlıyor. Bak Ayşe, şu taraf depreş. Şuna tam basacaksın. Tamam mı?
Dur bir dakika.
Bak.
<laughs> Çok iyi, çok korkuyorum.
İzle. Şu var ya, şu ayağınla tam basacaksın.
Ha?
Şu fren.
Tamam. Ha?
Çalıştıracaksın. Vitesi şu şekilde çekip aşağı iteceksin. Yavaşçacık bırakacaksın. Durdururken şuna basıp şuna basacaksın.
Ben bilmiyorum.
Evet, deneyelim.
Hadi bakalım çalıştırabilecek miyim?
Hadi göreyim seni.
Ayağım da çamur bir batmadı. Ben bunu nasıl kaldıracağım?
Bak şimdi çalıştır. Dediğim yere bas.
Dur.
Ha tamam, ona basıyorsun.
Sonra buna basıyor.
O fren durdururken önce diğer tarafa basacaksın, sonra bu tarafa durdururken.
Çok hızlı gitmez değil mi? Bak.
Yok.
Kaç.
Şimdi kontağa bas.
Bu mu?
Evet o. Cahil. Bas, korkma.
Dönmüyor bu.
Hı, yanlış tarafa döndürüyorsun. Oha, kıracak. Manyak, yanlış tarafa döndürme. Kıvır kıvır. Tamam.
Çok korkuyorum.
Korkuyor arkadaşlar, çok görmeyin.
Ya nasıl gidecek?
Şimdi sol taraf aşağı çek vitesi. Debriyaja iyice bas. Ha. Frenden önce frenden ayağını çek.
Fren hangisi?
O taraf. Bu taraf.
Hı.
Çek ondan, zaten gitmez çamur. Debriyajdan yavaşçacık kaldır. Yavaş.
Aa, çok korkuyorum.
Gayet sakin. Sakin.
Nasıl durduracağım?
Durdururken debriyaja basacaksın, frenlere basacaksın.
Debriyajla yavaş mı basacağım?
Hızlı bas. <laughs> Sen hızlı bas. Yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah içeri gidiyor.
Evet. Ayşe'nin ilk traktör sürmesi.
Çok korktum.
Bir durdur da göreyim, durdurabiliyor. Evet arkadaşlar, iyi anlamış.
Allah. Gücüm yetmiyor o yüzden ayaklarım.
Şimdi ikiye tak. Sağ üst köşe bu taraf.
Direkt mi çekeceğim?
Bak ortaya al. Debriyaja iyice bas. Debriyaja iyice bas. Ortaya al.
Baksana ya.
Ha evet. Yavaşçacık kaldır yürü. Frenden çek ayağını. Yavaş.
Vallahi çok korkuyorum.
Bir şey olmaz. Yavaş. Gayet sakin. Evet.
Ne geldi?
Biraz gaz verebilirsin.
O nerede?
Allah'ım. Ha.
Babam görmesin beni.
Görürse görsün. Babam ne diyecek? Artık her şey için çok geç. Ayşe'nin ilk traktör sürüşü.
Evet çok korkuyorum.
Bence gayet güzel sürüyor şu anda. Zaten çamur.
Yeter mi?
Şu ağacın oraya kadar git de çekeyim.
Tamam durdur. Hop debriyaja iyi bas. Ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum, cahilliğin gözü kör olsun.
Kırdın kırdın. Şimdi vitesi geriye tak. Bak boşa al. Daha yeni ortaya getir dediydim ya. Evet, ha, çok indirdin.
Tam oldu.
Çok indirdin. Tamam. Şimdi sol üst köşe. Sol üst. Ha, yavaşçacık çek ayağını. Yavaş. Biraz da geri geri git.
Hangisini çek?
Önce fren, sonra debriyajdan çek. Yavaş.
Yedi mi?
He. Geri geri gitmeyi de öğren. Evet arkadaşlar. Çok kıvırma direksiyonunu. Çok kıvırıyorsun. Bakın işte bu kadar basit motor sürmesi. Çok dönderdin. Dağa bayıra da çıkma. Tamam durdur. Önce debriyaj, önce debriyaj. Hayır, yanlış yapıyorsun. Acemiliğin gözü kör olsun. Boşa al. Ha tamam. Şimdi ikisinden de çek ayağını, zıpla çime. Diğerinden de çek. Korkma, çek. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ben de öğreneceğim.
Arkadaşlar çok korktum vallahi, var ya çok heyecanlıydım. Hadi bakalım şimdi işin ustasına bakın. Oo kral.
Uçmaya hazır mısın?
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar hayatımda ilk defa motor sürdüm. Çok heyecanlıydım. Ay hala heyecanlıyım. Şimdi eve yola çıkıyoruz.
Eve gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.
YouTube kanalımızı da abone olmayı unutmayın.
Beğenin, likes.
Likes.